Dünya koronavirüs salgını ile boğuşurken basında korkutucu bir haber yer aldı. Çin'e yakınlığıyla bilinen ve İngilizce yayın yapan Global Times, Yunan'dan Shandong otobüsle dönen bir kişinin hayatını kaybettiğini ve yapılan testte hantavirüsün pozitif olduğunu yazdı. Otobüste diğer otuz iki yolcuya da test yapıldığını aktardı. Bundan sonra ise hantavirüs sosyal medyanın gündemine oturdu. Global Times'ın iddialarının doğruluğu henüz bilinmezken bu virüs merak ediliyor. Peki hantavirüs nedir? Belirtileri nelerdir? Gelin birlikte bakalım. Dünya bugüne kadar pek çok ölümcül virüs salgını ile mücadele etti. Bunlardan biri de hantavirüstü. Hantavirüs yeni bir virüs değil. Hantavirüsler doğada çok sayıda tipi bulunan ve bunlardan bir kısmı insanlarda hastalık yapabilen virüslerdir. Virüsün doğadaki kaynağı ise fare ve benzeri küçük kemirgenlerdir. Bunyaviridae ailesinden bir R N A olan hantavirüs adını ilk izole edildiği yer olan Güney Kore'deki Hantan Nehri'nden alıyor. Bu yeni bir virüs türü değil. Kore Savaşı sırasında keşfedilen böbrek sendromlu hemorajik ateşe ve bin dokuz yüz doksan üçte ortaya çıkan hantavirüs pulmoner sendromuna neden olduğu biliniyor. Ülkemizde geçtiğimiz yıllarda görülen Kırım-Kongo kanamalı ateşi de hantavirüs ile aynı ailede yer alıyor. Ancak bu virüs gibi bulaşmak için bir vektöre ihtiyaç duymuyor. Hantavirüs her bölgede görülmeyebiliyor. En çok görüldüğü yerler Güney ve Kuzey Amerika, Çin, Kore, Rusya, Arjantin, Şili, Brezilya ve Panama. Ülkemizde ise iki bin dokuz yılında Zonguldak ve Bartın'da on beş kişi hantavirüs taşıdıkları şüphesiyle tedavi altına alınmıştı. sekizinde hantavirüsün sebep olduğu enfeksiyon tespit edilmiş, bir kişi ise hayatını kaybetmişti. Peki hantavirüsün belirtileri nelerdir? Hantavirüs belirtileri arasında yorgunluk, ateş, büyük kas gruplarında ağrı bulunuyor. Ayrıca enfekte olan kişide baş ağrısı, baş dönmesi, karın ağrısı, ishal, kusma, bulantı gibi belirtiler görülebiliyor. İnsana bulaşan hantavirüsü iki farklı klinik hastalığa sebep olabiliyor. Bunlardan birincisi böbrek yetmezliği ile giden kanamalı ateş tablosu, diğeri ise daha ağır seyirli olan ve akciğer ödemi ile karakterli hantavirüs akciğer sendromu. Hantavirüsün neden olduğu bu iki rahatsızlığı biraz açalım. Böbrek yetmezliği ile giden kanamalı ateş tablosu. Bu hastalık ateş, trombosit sayısında azalma ve akut böbrek yetmezliği ile seyrediyor. Kuluçka süresi ortalama iki hafta olan hastalık kişiye bağlı olarak beş ile kırk iki gün arasında kendini gösterebiliyor. Hastalarda ateşe ek olarak baş ağrısı, bel ağrısı, karın ağrısı ve sıklıkla bulanık görme belirtileri gözlemleniyor. Trombositopeniye bağlı olarak cilt içine kanamalar ve iç organ kanamaları görülüyor. Pek çok hastada şok tablosu gelişir. Hastalığın bu dönemi dört yedi gün kadar sürer ve şok dönemi olarak adlandırılır.
Bu dönemi atlatan hastalarda üç ile on gün arasında idrar çıkışının azalması hatta durması ile kendini gösteren böbrek yetmezliği dönemi başlar. Bu dönemde sıvı ve elektrolit dengesinde bozukluklar izlenir. Bu hastalığın sonucunda yüzde beş ölüm vardır. Ölümlerin bir bölü üçü şok evresinde, iki bölü üçü ise böbrek yetmezliği evresinde gerçekleşir. Hantavirüs akciğer sendromu, bu hastalık ani başlayan ateş ve kas ağrıları ile kanamalı ateş tablosuna benzer. Ancak ortalama dört beş gün sonra akciğerle ilgili yakınmalar, yani nefes darlığı ve öksürük başlar. Akciğer yakınmalarının nedeni damar geçirgenliğindeki artışa bağlı olarak gelişen akciğer ödemi, yani akciğerlerde sıvı toplanmasıdır. Akciğer ödemi yavaş gelişimli ve hafif seyirli olabileceği gibi saatler içerisinde ilerleyerek akciğer yetmezliğine neden olacak şekilde ağır da olabilir. Bu hastalıkla böbrek yetmezliği görülmez. Hantavirüs nasıl bulaşır? Hantavirüs insandan insana direkt olarak bulaşmıyor. Virüsü taşıyan canlıların dışkıları, sıvıları enfeksiyona neden olabilir. Tabi hantavirüs ile de enfekte bir hastanın kan, idrar gibi çıktılarının doğrudan mukozlara temasıyla hastalık bulaşabilir. Bu nedenle hastaların karantinaya alınması gibi önlemlere gerek olmadığı biliniyor. Peki hantavirüsün tedavisi var mı? Hantavirüs enfeksiyonunun aşısı ya da tedavisi bulunmuyor. Enfekte kişinin yaşamsal faaliyetleri desteklenerek hasta hayata tutunmaya çalışılıyor. Bilim insanları bu virüse karşı aşı geliştirme çalışmalarına halen devam ediyor.